Onur, böyle annemle Yıldız anne az kalsın böyle birbirlerine gireceklerdi. Ödüm koptu biliyor musun?
Sorma hayatım, sorma. Neyse çok şükür kazasız belasız atlattık.
Çok şükür.
Evet hayatım. Şimdi zaten bunları düşünmeyelim. Birazdan oğlumuzu göreceğiz. Ona konsantre olalım, tamam mı?
Evet ya. Ya ne kaldı ki şunun şurasında? Çok az.
Evet aşkım ya. Çok az zaman kaldı şimdi. Düşünüyorum böyle hastaneye giriyoruz ikimiz. 3 kişi çıkıyoruz.
Evet. Böyle hayal ediyorum da doğumda oğlum beni hiç üzmemiş, canımı yakmamış. Ben de onun minicik parmaklarıyla oynuyorum.
Evet yani güzel düşündün tabii de. Şimdi merak ettim sen öyle basit falan deyince normal doğum değil de sezaryen.
Normal doğum. Neden ki?
Yani yok sordum öylesine ya. Sen rahat deyince.
Sesinde tedirginlik vardı. Neden yapamaz mıyım Onur?
Aşkım zaten normal olan o. Yani doğal yoldan normal doğum. Ama sadece...
Yok yok. Sen benim korkacağımı düşünüyorsun.
Yani tamam hayatım evet. Yani sonuçta kolay bir durum değil o.
Ay niye kolay olmasın ki ya? Sonuçta ne olacak? Kasılacaksın ve sancın tutacak. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Zaten epidural kullanacağız. Ne o? Bölgesel anestezi işte. Orada hiç hissetmeyeceksin ki. Hop doğdu çocuk. Ben araştırdım. Biliyorum yani kolay.
Tamam hayatım ben de okudum zaten bunları. Yani gireceğiz doğuma tamam mı? Ben de yanında olacağım.
Peki sen emin misin yani doğuma girmeye? Ha?
Ben seni yalnız bırakır mıyım hiç?
Onur ama Onur bakar mısın? Yani sancı bu şekilde mi oluyor? Ha?
Aşkım.
Yani bende böyle bir yalancı kasılma oldu diye ben o şekilde canım yanar diye düşünüyordum.
Tabii ki doğuma yaklaştıkça biraz daha artıyor. Biraz daha.
Yok, ben yapamayacağım.
Aşkım nereden çıktı şimdi birdenbire?
Birdenbire mi? Onur, ben yapamazsam ne olur? Benim çocuk içimde mi kalacak?
Bak, her doğum kendine has. Yani her kadının ağrı eşiği farklı. Kimisininki çok düşük, kimisininki çok yüksek. Kimseyle karşılaştırma, kimseden bir şey dinleme. Kulağına girmesin, tıka yani kulaklarını, tamam mı? Merak da etme. Yani çünkü sen bunları düşündükçe, sağdan soldan bir şey duydukça gereksiz kaygılanacaksın. Kaygılanmayalım lütfen.
Ne kadar rahatsın ya. Görmedin mi? Kadın kocasını parçalayacaktı şuradan geçerken.
Bebeğim onun ağrı eşiği çok düşükmüş demek ki. Ama seninki öyle mi ya? Senin ağrı eşiğin çok yüksek. Sen çok güçlüsün. Sen dirayetlisin ya.
Yok, ben duygusal manada zaten acı eşiğimin yüksek olduğunu hissediyorum, biliyorum da. Çünkü yaşadığım hayat sebebiyle. Ama fiziksel acı eşiğimin ben düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü Onur sonuçta ben kaşımı bile aldıramıyorum yani.
Komik mi Onur? Komik mi?
Al sen doğur o zaman. Doğurabiliyorsan doğur o zaman Onur.
Ya sen bırak doğurmayı var ya, iğne bile yaptıramazsın yemin ediyorum. Bir de ne diyorlar? Anneler bir, babalar dokuz doğururmuş. Çok komik.
Pardon. Kadınlar daha güçlü hayatım. Yani zaten ben sana söylemiştim bunu, duygusal olarak da daha güçlü, fiziksel olarak da daha güçlü, tamam mı? Şimdi konuşmaya da gerek yok çünkü çok zaman var da her şey güzel olacak, tamam mı?
<laughs> Baksana ama nasıl ki yangın yeri gibiydi burası.
Hı?
Onur Bey müsait, buyurun.
Geliyoruz.
Neredeler acaba? Ha?